Ey yeri göğü ve beni böyle yaratan yüce Allah'ım! Şu aciz kulların olarak senden ne para, ne pul, ne şan, ne şöbiyet hiçbir şey istemiyoruz. Lütfen sadece makul miktarda kar rica ediyoruz. Amin. Şu talebe kullarından 3-5 adet kar topunu esirgeme ya Rabbi. Şimdiden teşekkür ederim.
Havada da bok kar yağar ya.
Belli mi olur oğlum, bu adamın kalbi temiz. Yağar mı yağar?
Evet evet doğru beyler. Hadi yatalım.
Ercüment, Allah rahatlık versin kardeşim.
Efendim?
Allah rahatlık versin diyorum.
Sağ ol kardeşim, sana da.
Ercü abi. Ercü abi. Ercü abi.
Oymadım bak. Ne oldu lan?
Kar yağıyor Ercüment abi. Lapa da lapa kar yağıyor.
Yemin et.
Vallahi.
Allah! Ödümü kopardın oğlum. Ruhum benim, bebeğim. Aslanım benim, duaların kabul oldu oğlum.
Kıyma bana Ercüment adam, kıyma bana.
Lan ne kıyması manyak, kalk lan kalk. Lapa lapa kar yağıyor dışarıda, öküz.
Ne yapıyorsunuz be? Ne oluyor lan?
Okula çığ düştü diyebiliriz hocam.